Bir de sana bugün sizlerle Ben on oyuncaklarını tanıtacağım. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. İlk önce Ultimate Örümcek Maymun'a başlayayım. Ben değiştirdim bazı yerleri. Şimdi İtalodon'a geçelim. Ben değiştirdim bitti. Yalnız tasarımlar çok güzel. Bunun adını bilmiyorum ama bir adı yorumlara yazdı. Bu da su kapçısı. Zaten görüntü de güzel. Bu da arkadaşlar bilmiyorum isimleri. O yüzden dedi bitti. Hadi bu kaplumbağa. Bu da Armadillo. Rengi de güzel. Armadillo'ya benziyor. Bu da Ultimate Çamur Ateş. Yani çok güzel yapacağız. Böyle dört gözü bu var. Her neyse. Bu da L R G. Bunun içinde ne var bilmiyorum ama yine de güzel. Bir de arkadaşlar bu da yıldırım gümle. Elini de değiştirdi. Bak göstereyim. Zaten çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ilk önce gelip değişik üzgünüm baştan söyleyeyim. Eğer Ben on videoları hakkında daha çok video gelmesini istiyorsanız ilk önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.